İşte geldim. Hani özledim demiştin ya. Dayanamadım geldim. Hayallerimi süsleyen, sevgisini yüreğime kazıyan sevgiliye geldim. Sana geldim sana. Gözün, elinle sana geldim gözde. Kokun, elimizin sıkı tutuşunu, gözlerindeki sevda ateşini özledim bize. Aşkım, Döşün benim. Gözüm benim. Bir tanem bir, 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 bir tanem bir. Sana geldim, sana. Hasretiyle yandığım yare, hayallerimdeki, o hep rüyalarımda gördüğüm prensime geldim. İşte geldim, senin Tamam mı? Anladın mı şimdi? Geldim. Tamam mı güzel. Çok güzel. Ya, ın, seni. スタジオに行ってくれてるのに。 Tamam, çok konuşsun anladım. Anladım çok konuşsun. Tamam susuyorum. Sus.